Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda KYK yurtlarını ve Dumlupınar Üniversitesi'nin merkez kampüsünü gezeceğiz. Şu an önünde bulunduğumuz konum Ezer Dinari KYK Öğrenci Yurdu. Şurada da gördüğünüz gibi. Bu yurt 4 bloktan oluşuyor ve şu an görmüş olduğunuz kısım C ve D blok. Diğer iki blok arka tarafta yer alıyor. Şu arkasında yer alıyor. Bu bölgede bir diğer yurt daha var. Emine Gülbahar KYK Öğrenci Yurdu. Görmüş olduğunuz mavi yapı. Emine Gülbahar KYK Yurdu da erkek öğrenci yurdu olarak kullanılıyor. Daha önce kız KYK yurdu olarak kullanılmış ve Hezar Dinari'ye göre nispeten daha yeni ve ücret olarak da biraz daha pahalı. Güncel fiyatları bulabilirsem videoya koyacağım. Yurtlar bölgesine sadece 16 numaralı otobüs geliyor. Bu yolun devamı bizi üniversiteye götürecektir. Merkez kampüsten bahsediyorum. Evet. Bu yol çok sessiz sakin olmasının yanı sıra etrafta işte marketler, kafeler, PlayStation salonları yol üstünde zaten göreceksiniz. Şöyle ilerleyelim. 16 numaralı otobüs de bu yolu kullanıyor. Bu yol gerçekten kışın çok serin oluyor, çok soğuk oluyor. Dikkat etmekte yarar var. Şu bölgede, şurası yanlış hatırlamıyorsam PlayStation salonlarının olduğu bölge. Az ileride market var. Ve şu yolun ilerisinde sağ tarafta da BİM vardı. Tabi buraya girmiyorum ben. Yolumuz uzayacak. Üniversiteye doğru yol almaya devam edelim. Tabii ki şehir merkezine göre çok daha boş ve sessiz sakin ilerliyorum. Evet, bu bölgeye gelindiğinde artık üniversiteye geldim olarak varsayabilirsiniz. Evet. Evliya Çelebi yerleşkesinin önündeyiz şu anda. Giriş kapısı. Az bir şey ilerliyoruz. Bu bölgede İktisadi İdari Bilimler Fakültesi var. Karşıdaki binalar.
Otobüs durakları. Tabii kampüs içerisinde de çok uzun mesafe kat edebileceğiniz zaman otobüslere binebilirsiniz. Şu yolun öbür tarafına geçsek daha iyi olurdu sanırım ama şurada bir kütüphanemiz var. Şehit Asubay Ömer Halis Demir Kütüphanesi. Birazdan onun da tamamını göstereceğim. İlerliyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Tabii kütüphanenin bu kapısı kullanılmıyor. Şu yan taraftan dolanarak girmeniz gerekiyor. Kütüphanede bilgisayarlı bir oda var. Öğrenci kimliğinizle birlikte oraya bırakarak istediğiniz işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yolun devamında Fen Edebiyat Fakültesi var. Evet, şu bina C blok, bloklar halinde. Kampüs gerçekten diğer Anadolu üniversitelerine göre yeterli ve daha güzel diyebilirim. Yani çok oturaklı, her şey yerli yerinde, düzenli. Evet. Evet, taş kapı, evet, meşhur taş kapıya gelmiş olduk. Tabii ki bu kapıyı mühendislik öğrencileri, Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri daha çok kullanacak. Çünkü o bölgeye daha yakın. Otobüsler daha demin aşağıda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencilerini bıraktıktan sonra Mühendislik Fakültesi öğrencilerini ve Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerini bırakmak için bu kısımdaki durağa geliyor. Önceden bu kısımda ufak bir gölet vardı. Havuz vardı. İlerliyorum. Evet, şu an Mühendislik Fakültesi'nin önündeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Mühendislik Fakültesi. Yine 4 bloktan oluşuyor Mühendislik Fakültesi. A, B, C ve D blok olmak üzere. Az ileride Olimpik havuz var. Olimpik havuza doğru ilerleyelim. Şu görmüş olduğumuz yapı Mimarlık Fakültesi ve Güzel Sanatlar Fakültesi. Arka tarafta. Güzel Sanatlar Fakültesi burası.
Güzel Sanatlar Fakültesinden ilerliyoruz. Evet, havuzun olduğu bölgedeyiz şu an. Ve bir önceki videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Çünkü olimpik havuz ve buradaki diğer yapılar hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Olimpik havuzun içerisinde fitness salonu da mevcut. Bu yol Kız KYK yurtlarının olduğu bölüme gidiyor. Kız KYK yurtları oldukça yeni ve merkez kampüsün içerisinde görmüş olduğunuz gibi. Evet, şu an Kız KYK yurdunun önündeyiz. Bu bölümün arkasında bir yurt daha var. Ama bu en yeni yurt Kız KYK yurtları arasında. Görmüş olduğunuz gibi bir marketi de mevcut. Yine standart erkek KYK yurtlarında söylediğim gibi 4 kişilik odalarda burada da mevcut. Biraz daha yeni yani. Evet, söyleyeceklerim kısacası bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz başka bir soru olursa sosyal medyadan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da sorabilirsiniz. Buradan da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.